Şafır 36 parça çatal bıçak kaşık seti, toplam 140 lira. Arzum Mutfak Şefi, 4,5 litre kapasiteli, 3 yılda garantili arkadaşlar, 999 lira. İkili katlanabilir yataklı koltuk, 800 lira fiyatı. Elektrikli soba, 1200 watt gücünde, 80 lira. Yünlü ve desenli patik, 5 tanesi toplam 45 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, toplam 185 lira. Yapışmaz gözleme sacı, 60 lira fiyatı. Kuruyemiş ve baharat bakliyat kovası, 3 litre kapasiteli, 15 lira. Mini ütü masası, 35 lira fiyatı. Arzum saç kurutma makinesi, 2 yıl garantili, 155 lira fiyatı. Siyah ve beyaz çamaşır sepeti, 45 lira. 8'li baharat takımı, toplam 70 lira. Plastik 4 çekmeceli komodin, 60 lira fiyatı. Onlu kaktüs ve sukulent çiçek seti, toplam 30 lira. Beyaz sarmaşık zebra perde, 100'e 200 santim ölçülerinde, 100 lira. Arzum Mutfak Şefi, 4,5 litre kapasiteli, 3 yılda garantili arkadaşlar, 999 lira. 4 kişilik metal mutfak masası, toplam 1500 lira. Üçlü çakıl saksıda yapay yeşillik, 25 lira. Ahşap ayaklı hasır abajur lamba, 45 lira fiyatı. Modern makine dokuma halı, 80'e 150 santim ölçülerinde, 60 lira fiyatı. Kılıflı takı kutusu, 25 lira. Su arıtmalı sürahi, 85 lira. Modern raflı çekmeceli komodin, sizler için tek tek ölçülerini yazdım, 150 lira. Kili baza 6 hurç seti, toplam 30 lira. Ayaklı pasta standı, 22 lira fiyatı. Karaca ekmek kutusu, 55 lira. Derin çelik tencere, 18 santim boyutunda, 60 lira. Üçlü vakumlu cam saklama kabı, toplam 20 lira fiyatı. Gözleme ve krep tavası, 26 santim boyutunda, 41 lira. Sterilizatör diş fırçası tutucu, 30 lira. Ahşap kulplu metal tepsi, 51 santim boyutunda, 24 lira. Emsan çaydanlık takımı, 150 lira fiyatı. İkili kanepe, 350 lira fiyatı. Ayaklı televizyon ünitesi, 495 lira. 3 boyutlu Galata Kulesi, 65 lira fiyatı.
Üçlü çok amaçlı düzenleyici organizer, toplam 25 lira. 2 katlı bulaşıklık, 11 lira. Metal saplı börek tavası, 50 lira. Kar tanesi kolye, 30 lira fiyatı. 4 çekmeceli şifonyer, 150 lira fiyatı. 16 fotoğraflı ahşap mini dönme dolap, 45 lira. Kadın saten ince zincirli baget çanta, 19 lira. Kili pamuklu yastık kılıfı, 14 lira fiyatı. Çelik bıçaklı ve hazneli sarımsak rendesi, 11 lira fiyatı. Şafır çelik termos, 2 litre kapasiteli, 79 lira fiyatı. Tekerlekli koltuk sehpası, 90 lira fiyatı. Karaca yumurta haşlama makinesi, 95 lira fiyatı. Q modelli 2 kişilik kahve fincan takımı, 55 lira fiyatı. Xiaomi robot süpürge, 2 yıl garantili arkadaşlar, 2650 lira. Hazneli meyve ve sebze doğrayıcı rende, 25 lira. Onlu kurulama ve mutfak peçetesi seti, toplam 25 lira. Telefon standlı çerez kasesi, tanesi 6 lira. Dijital ekranlı ahşap mutfak terazisi, 29,5 lira. Ditsu markasına ait mikrodalga fırın, 3 yıl garantili, 499 lira. Bambu katı sabunluk, tanesi 6 lira. Metal çalışma masası, arkadaşlar sizler için tek tek ölçülerini yazdım, 110 lira. Korkmaz Türk kahve makinesi, arkadaşlar otomatik kahve yapma ve hazır olduğunda kapanma özelliği bulunmakta, 320 lira fiyatı. Ayaklı servis tabağı, 15 lira. Alüminyum balkon çamaşır askılığı, 20 lira. Abajur, 130 lira. Bambu sunum sofra seti, toplam 50 lira. Kare derin döküm tencere, 20 santim boyutunda, 180 lira. Şafır elektrikli cezve, 2 yıl garantili, 120 lira. Çok amaçlı mutfak dolabı, 290 lira fiyatı. Dekorlu 12 parça çay bardağı takımı seti, toplam 28 lira. Altılı meşrubat bardağı seti, toplam 30 lira. Yuvarlak puf koltuk, 70 lira fiyatı. Dörtlü Afrika menekşesi, toplam 55 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Çelik üçlü sahan seti, 210 lira fiyatı. Dekoratif ahşap duvar saati, 30 santim boyutunda, 35 lira.
Döküm ızgara tava, 26 santim boyutunda, 120 lira. 12 adet çift kapaklı baharatlık ve saklama kabı seti, toplam 40 lira fiyatı. Dörtlü un ve bakliyat kabı, 28 lira. Melamin siyah ekmek kutusu, 26 lira fiyatı. Kelepçeli kek kalıbı, 26 santim boyutunda, 35 lira. Korkmaz otomatik kahve makinesi, 3 yıl garantili, 499 lira. 5 parça servis seti, toplam 29 lira. Tefal difüzyon tabanlı derin üçgen tava, 26 santim boyutunda, 140 lira. 7 parça MDF tablo seti, toplam 15 lira. Siyah masa lambası, 20 lira. 6 parça tablo seti, toplam 14 lira. 10 gözlü düzenleyici, 11 lira. Nako simli el örgü iplikleri, 14 lira. Dörtlü yuvarlak gri şeritli hasır sepet seti, toplam 30 lira. Kuru yemiş ve baharat bakliyat kovası, 3 litre kapasiteli, 15 lira. Mini granit sahan, 14 santim boyutunda, 34 lira. 5 katlı ayakkabılık düzenleyici, 30 lira. Mini ütü masası, 35 lira fiyatı. Üçlü dekoratif duvar aksesuarı, toplam 30 lira. Tekerlekli pazar arabası, 80 lira fiyatı. Hazneli otomatik basmalı süngerlik, 21 lira. Karaca ahşap üçlü saklama kabı seti, toplam 40 lira. Canlı çiçek kaktüs, tanesi 9 lira. Arzum saç kurutma makinesi, 2 yıl garantili, 155 lira fiyatı. Elektrikli katmer gözleme ve yufka sacı, 2 yıl garantili, 210 lira. Dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam 30 lira fiyatı. Saksıda kalançoya çiçeği, 11 lira fiyatı. Kapaklı ve kulplu erzak ve deterjan saklama kabı, 18 lira. 6 parça dantelli banyo kirli çamaşır sepeti seti, toplam 220 lira. Lav tereyağlık, 14 lira fiyatı. Emsan markasına ait kızartma tenceresi, 22 santim boyutunda, 65 lira. 12 adet yün ipi, toplam 75 lira. Farklı renklerde 6 adet kupa seti, toplam 45 lira. Kapaklı ekmeklik, 30 lira. 4 kişilik metal mutfak masası, toplam 1500 lira. Teflonlu ve delikli pizza tavası, 26 santim boyutunda, 20 lira. Yapışkanlı 2 katlı banyo rafı, 25 lira. 7 parça salata kasesi seti, toplam 35 lira. Üçlü çakıl saksıda yapay yeşillik, 25 lira. Eskitme köşe sehpa, 80 lira. Bambu kesme tahtası, tanesi 15 lira.